Merhaba arkadaşlar, Metin Hoca'yla matematik derslerine kombinasyon konusuyla devam ediyoruz. Kombinasyon önemli bir konu. Daha önceki konularımızda permütasyon konusunu işledik. Şimdiki sırada kombinasyon, olasılık diye devam edeceğiz. Peki kombinasyon ne? Kombinasyon diğer bir deyişle seçme. Eğer bir soruda seçme olayı varsa aklımıza ne gelecek hemen? Kombinasyon gelecek. Permütasyon olduğu zamanlar neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Mesela şu örnekten hatırlayalım. Permütasyon neydi arkadaşlar? Dizilişti değil mi? Elemanların dizilmesiydi. Mesela ABC kümesinin elemanlarının ikili permütasyonları nasıl yazılıyordu? Yani dizilişleri ya AB olur, ya AC olur, ya BA olur, ya BC olur, CA veya CB. Yani kaç tane ikili diziliş var? 6 tane. Bunu nasıl hesaplıyorduk? 3 elemanın ikili dizilişleri, yani permütasyon 3'ün ikilisi. O da nasıl açılıyordu arkadaşlar? 3'ten geriye doğru 2 tane açıyorduk. 3 çarpı 2 eşittir 6. Yani 6 tane olduğunu gösteriyorduk. Kombinasyonda ise durum farklı. Kombinasyon demek ikili seçim demek. Yani elemanların alt kümelerini yazacağız. İkili alt kümelerini. Yani ikili ikili seçeceğiz. Şimdi ABC'nin ikili seçimleri ne olabilir? Ya AB olur, ya AC olur, ya da BC olur değil mi? Kümelerden hatırlarsanız arkadaşlar AB ile BA aynı kümeyi ifade ediyordu. Yani dolayısıyla hem AB varken bir de BA yazmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi burada kaç tane var ikili kombinasyon? Bunu da nasıl yazacağız? 3'ün ikili kombinasyonu C ile göstereceğiz. Eşittir 3. Bu hesaplamayı nasıl olacağını biraz sonra öğreneceğiz. Demek ki kombinasyonlarda arkadaşlar sıralama önemli değil, seçme var. Peki. O zaman tanımını yazalım, yapalım. N ve R doğal sayı olmak üzere N elemanın R'li alt kümelerinin yani seçimlerinin sayısına N'nin R'li kombinasyonu denir. Nasıl gösteriyormuşuz arkadaşlar? CNR ile gösteriliyor. Peki nasıl hesaplayacağız? CNR'yi nasıl hesaplıyoruz? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Burası tanıdık geliyor değil mi? Burası permütasyon kısmı zaten. Ama burada bir fark var. Payda da bir de çarpı R faktöriyel var. Yani n faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel çarpı bir de R faktöriyel geliyor.
Eğer seçme varsa bir soruda, o soruda ne vardır arkadaşlar? Kombinasyon vardır. Bunu unutmayalım. Mesela bu formülü birkaç tane uygulayalım. Mesela 6'nın ikili kombinasyonunu nasıl hesaplayacağız? Yani 6 elemanın ikilisini seçelim. Ya da 6 elemanın ikili alt kümelerin sayısı kaçtır? Ne yapıyoruz arkadaşlar formüle göre? N faktöriyel. N yerine 6 gelmiş. Burası N. Burası R değil mi? R yerine 2 gelmiş. 6 faktöriyel bölü N eksi R, N eksi R faktöriyel 6 eksi 2 4 faktöriyel çarpı R faktöriyel. O da 2 faktöriyel yapar. Değil mi? 6 faktöriyeli 4 faktöriyel cinsinden açalım hızlıca. 6, 5, 4. Bunları hatırlıyorsunuzdur faktöriyel dersinden. Bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Peki 4 faktöriyeller birbirini götürürse ne kalır geriye? 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyel. 6 kere 5 30, 2 faktöriyele bölersek yani 2'ye bölersek cevabımız 15 bulunur. Demek ki 6 elemanın ikili alt kümelerinin sayısı 15'miş. Veya 6 elemanından ikililerin seçimi 15 tane olmuş. 4'ün birli kombinasyonu hemen hızlıca yapalım. Neymiş arkadaşlar? N4 R1 4 faktöriyel bölü 4 eksi 1 kaç yapar? 3 faktöriyel çarpı R faktöriyel yani 1 faktöriyel. 1 faktöriyel. 4 faktöriyel 3 faktöriyel cinsi açalım. 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. 1 yazmıyorum artık. 3 faktöriyeller birbirini götürdü. Cevap ne çıktı? 4 bulunur. 3'ün üçlü kombinasyonu. Yani 3 elemandan 3 eleman kaç farklı şekilde seçilir? Tabii ki bir farklı seçilir. Bir farklı şekilde seçilir değil mi arkadaşlar? Ama yine bulalım. N yerine 3 gelmiş. 3 faktöriyel bölü n eksi r yani 3 eksi 3 0 faktöriyel çarpı r faktöriyel. O da 3. 0 faktöriyel kaçtı arkadaşlar? 1'di. 3 faktöriyel 3 faktöriyel bölersen 1 çıkar. Yani 3 elemandan 3 eleman seç diyor. Kaç farklı şekilde seçeriz? Bir farklı şekilde seçeriz tabii ki. İkinci örneğe bakalım. İkinci örnekte ilk yaptığım örneğe benziyor. Diyor ki A, B, C, D harflerinden yani bu dört harften iki tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? Yani aslında bize ne istiyor? 4 elemandan iki tanesini seç. Yani 4'ün ikili kombinasyonunu seçiyor diyor. İstiyorsanız yazalım.
İkili kombinasyonları yazacağız yani. Şöyle direkt yazacağım ben arkadaşlar. AB olabilir. A virgül B. Bu bir küme değil mi bunlar? Şöyle küme içerisinde olduğunu düşünün. Başka AC olur. İkili yazıyoruz, unutmayın. Başka AD olur değil mi? AD. D'yi bir daha yapalım. Peki BA olacak mı? Olmayacak. Çünkü AB ile BA aynı şey. BC olabilir değil mi arkadaşlar? BC, BC. Başka BD, BD. Başka ne olabilir? Bir tane kaldı galiba. O da kim kaldı? CD. CD kaldı. Kaç tane yani? 6 taneymiş. Yani ikişerli ikişerli 6 tane küme oluşturuyormuş. Hesaplayalım hakikaten 6 mı? 4'ün ikili kombinasyonu nasıldı? 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2 yani 2 faktöriyel çarpı R yani 2 faktöriyel. 4 faktöriyel biliyorsunuz 24'tür. 2 faktöriyeller de 2 olduğu için 2 çarpı 2 4 olur. 24'ü 4'e bölersek kaç çıkar? 6 bulunur. Gördüğünüz gibi buradan da 6 tane olduğunu gördük. Hesaplayarak da 6 olduğunu görmüş olduk. Şimdi permütasyonda olduğu gibi kombinasyonda da pratik bir hesaplama var. 7'nin üçlü kombinasyonu şu şekilde hesaplayabiliriz. Normalde nasıl formülize etmiştik? Nasıl arkadaşlar? N faktöriyel yani 7 faktöriyel bölü 7'den 3'ü çıkarıyorduk 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel demiştik değil mi? Burada 7 faktöriyeli 4 faktöriyel cinsinden açarsam 7, 6, 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Buradaki 4 faktöriyeller birbirini götürür mü? Tabii bu 4 faktöriyel bu 4 faktöriyeli götürür. Ne kalır geriye? 7, 6, 5 kalacak yukarıda. 7, 6, 5 bölü 3 faktöriyel kalmayacak mı? Bakın bu işlemi yapmadan, yani bakın burada aynı şeyi elde etmişiz. Nasıl yapabiliriz direkt? Permütasyonu hatırlarsanız neydi pratik yolu? 7'den geriye doğru 3 tane aç. Bakın yukarısı da aynı şekilde. 7'den geriye doğru 3 sayı açıyoruz. 7, 6, 5. Aynı şey yukarısı permütasyon. Tek fark bölü geliyor. R dediğimiz 3'ün faktöriyelini aşağı yazıyoruz.
Yani 7'den 3 tane açıyoruz geriye doğru. 7, 6, 5 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel de biliyorsunuz 6'dır. 6 ile 3 faktöriyel birbirini götürür. 7 kere 5 35 bulunur. Bu pratik açılım. Daha rahat olur arkadaşlar sizin için de. Tekrar söylüyorum. 7'den geriye doğru 3 tane açıyoruz. 7, 6, 5 permütasyonda olduğu gibi bölü R3 olduğu için 3 faktöriyel bölüyoruz sadece. Hemen şu örnek 4'ü yapalım mesela. 3'ün ikili kombinasyonu. Bir de bazen kombinasyonlar böyle başına C ile gösterilebilir. Bazen de böyle alt alta yazılabilir. Küme parantez içerisinde. 3'ün ikili kombinasyon olarak bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Şaşırmayın. 3'ün ikili kombinasyonu neydi arkadaşlar? Yani şurada öğrendiğimiz gibi 3'ten 2 tane açacağım geriye doğru. 3, 2 bölü R kaç oldu? 2 mi oldu burada? 2 faktöriyel. İkiler birbirini götürür. Kaç olur burası? 3 olur. 2'nin ikili kombinasyonu. Bu her ikisi de bir aynı olduğu zaman sonuç 1 çıkar. Daha demin de karşımıza çıkmıştı ama yine de yapalım. 2'den 2 tane açıyoruz geriye doğru. 2, 1 bölü paydanın faktöriyeli. 2 faktöriyel. R'nin faktöriyeli pardon. Bunlar da aynı şey olduğu için sonuç 1 çıkar gördüğünüz gibi. 4'ün birli kombinasyonu. 4'ten bir tane aç. 4 bölü 1 faktöriyel. O da kaç yapıyor? 4 yapıyor. Bunları topla demiş soru. Bu 3 çıktı, bu 1 çıktı, bu 4 çıktı. Toplasak 3 artı 1 4, 4 daha cevabı 8 buluruz. 4'ün birli kombinasyonunda 4 olduğuna dikkat edin. Birin bir etkisi olmuyor. N'in ikili kombinasyonu 28 ise n kaçtır? Pratik yoldan yapalım. N'den geriye doğru iki tane aç. N çarpı ne oluyor arkadaşlar? N eksi 1 bölü paydaya ne yazıyorduk arkadaşlar? 2 faktöriyel eşittir 28. 2 faktöriyel 2'dir biliyorsunuz. 2 ile 28'i bir çarpalım. Karşıya çarpı olarak geçer. N çarpı n eksi 1 kaç yapıyor arkadaşlar? 2 çarpı 28 56 mı yapar? Burası 56. N çarpı n eksi 1 56. Peki burada n'i nasıl bulacağız? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunlar ardışık sayılardı. Ardışık iki sayının çarpımının 56 olması için biliyorsunuz 7 kere 8 56'dır. Ardışık iki sayı. Büyük olan n 8 olacak. Küçük olan n eksi 1 ne olmak zorunda o zaman? 7 olmak zorunda. Çünkü 8 kere 7 56 yapsın diye. Demek ki n 8 olacak. Buraya da 8 yazınca 8 eksi 1 7 olacak. N'i dolayısıyla 8 bulduk.
Evet. Veya dağıtarak da yapabilirsiniz ama gerek yok. Ardışık iki sayının çarpımı olduğu için hemen bulunabiliyor. Evet, 6 kişi arasından 3 kişilik bir grup kaç farklı şekilde seçilebilir? Diyor ki 6 elemandan 3 elemanlı alt kümeleri yaz diyor aslında. Yani 6'nın üçlü kombinasyonunu soruyor. Bakın seçilebilir lafı da önemli bizim için. Yani bize C 6'nın üçlü kombinasyonunu soruyor. 6 elemandan yani 6 kişiden 3 kişiyi seç diyor. Diz demiyor bakın. Seç diyor. Seç dediği için kombinasyon kullandık. Bunu nasıl hesaplıyorduk? 6'dan geri doğru 3 tane aç. 6, 5, 4 bölü paydaya ne yazıyoruz? 3'ün faktöriyeli. 3 faktöriyel. 3 faktöriyel biliyorsunuz nedir? 6'dır. 6 ile 3 faktöriyel birbirini götürsün. 5 kere 4 20 bulunur. Evet arkadaşlar. Şimdiye kadar ne yaptık? Kombinasyonun ne olduğunu, ne zaman kullanılacağını ve formülünü öğrendik. Bir sonraki derste kombinasyonun özelliklerini göreceğiz. Beni izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.